Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, D L'mizi katlayacağız. Elimizde yirmi beş T L var. Düşük bütçeli remost yapıyoruz. sekiz vurduk. üç vurdu kanka. Muhtemelen al yedi bu. iki yüz elli V L kâra geçtik biz şimdiden. Güzel. Yani şu an Team Ox'tayız. Hiçbir reklam şeyi yoktur bu arada. Yani ben burada olduğum için burada host diyorum. Böyle. Ben gazlayacak birini bulduğumda tekrar açarım. Videoyu başlatırım. Şimdilik kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi bir arkadaşımız gazleme dedi. Bakalım kaç giriyor. bir girdi. Olur. dört vurduk. bir iki üç dört vurur mu abim? Ve win'le şöyle verdik D L'sini hızlıca. Elimizde yirmi altı D L elli V L var hala. Vurduk yedi. Güzeldir yedi. Güzel. Drop. Oyun bazen donuyor yukarıda mesaj gelince. Yani olur. Oo, sıfır güzel oldu. dokuza sıfır. <clears throat> Sağda da on D L gaz diyorlar. Hop sekiz aga. dokuz sıfır atma. Güzel. Drop. Aa, ayıp aga. Yani, kanka yani ee, lose'layacaksın ya da winleyeceksin. Bu bir şey garanti değil yani. Boşa sövmene gerek yok ama. Neyse. Adam gelince devam ederiz. Arkadaşımız dört D L dedi. Böyle dört D L kirom dedi. Arkadaşlar yani dolu ee, turist mu diyelim. Gördü mü? Yok. Şuraya vurduk. altı güzeldir. Turist dediler. Kirom iki punch. Vurun artık. Oo. Şöyle bir lose'ladık bir el. Comeback gelir hissediyorum. Bence atarız aga comeback. Drop. Açtık yine. Bir de şuraya vurduk. Oh mis. bir iki vur lan. Yok şu an sekiz D L'mizi aldı. yirmi beş D L'den. Yok lan çok zararda değilmişiz aslında. Yani. <laughs> Oh, gülme krizine gireceğim.
Arkadaşımız üç T L iki room dedi. Açtık aga. Vurduk sıfır. Gayet güzel. Gayet güzel. sıfıra sıfır hem de. Kusura bakma dedik şöyle. Bir daha iki room açtık. beş adam winleyecek gibi. Yo, winlemedi. altıyı vurduk aga. Yani room sen olabilir ama biraz oynatalım. Adam istiyor yani. Ben bir şey diyemiyorum maalesef. Of, mükemmel ya. Yani üçe bir vurmak da ayrı bir zeka gösterisi bende. Yani biraz C B'lemem lazım. Of. Neyse Allah'tan. Şöyle iki vurdu. Ya. Go dört yüz elli dedik. dört yüz elli oldu. dört vurduk. Sıçtık gibi yine. Oo. dört yüz elli, iki yüz yirmi beş, altı yüz yetmiş beş. Go. Atalım şöyle arkadaşımıza. Hani bir yerden C B gelmeli diye düşünüyorum. Arkadaşlar yani amına kodum. Bak şurada adam bir room oynatıyor yani. Böyle bir şey mi var ya? Baba gaslıyor dedi. Çek dedi. At kral. Şöyle açtık üç. Bir ananı kim oto yedik bir de. Oto yedik. Geliyorum. Ya amına koyayım, nasıl olabilir bu ya? Yeter amına koyayım sabahtan beri ya.
Of. Neyse ben adam gelince tekrar başlatırım kaydı. Arkadaşlar arkadaşımız bir D L attı. Açtık. altı vurduk. sekiz vurdum sanmıştım. Uf, yeter amına koyayım ya. Ya bu video bir tık sıçtık gibi. Battık gibi aga. Go. Aga yani. Tamam aga hallettik çok şükür. Yine geldi bizim adam. Herhalde buydu değil mi lan eşek ticareti yapan? Go. beş attı. Oy sıfır güzel. Güzel oldu. Peki. <coughs> Şöyle sekiz vurduk aga. Solu kapattık, sağı da kapattık. Go. Let's go. Motherfucker. Alacağız değerlerimizi. Alacağız alacağız. Ana kim alacağız deyip de. Of, of. Bak, adam düşük vurmasa, yüksek vursa anlayacağım da yine düşük vuruyor. Ben de düşük vuruyorum. Yani moralimi bozuyor. Bak yediye sekiz dedim bak. Bu acayip tilt edici bir şey. Mesela bir vurdum amına koyayım. Aha bire bir vurdu. Oh güzel. Kaç girmişti ki? beş girmişti herhalde. Aynen beş. sekiz vurdu. Şöyle beş vurduk. Res. Şöyle vurduk bir daha beş. Geçemez oğlum sağ taraf loj ya. Kanka amına koyayım. Of of. Zaten biz böyle winleyemeyiz ki. Adamın dörtlerine üçlerine iki atıyorum ya. Drop amına koyayım çok şükür ya. Yüksek vurabiliyormuşuz bak. Onu öğrendim aga. Şöyle geldik. Hop altı tamam. Güzel güzel. At abi. Hafiften topladık gibi. Şunu da winlersek. Hop winleyemedik. Of, aha. Güzel. Hop bir tamam winleyememişiz abi. İki. Ya bak Allah'ım. Yeter ya. Harbi şaka mısın sen amına koyayım ya. At kral. Of. Sıfır vur söveyim şimdi sana. Heh, drop. Go bir rem ediyor ama yani gördüğünüz gibi bütün o tarafı dolu amına koyayım ya. Of sıfır güzel. Tamam, tamam. Tamam. Bütün zararı kapattık beyler. Şimdi kâra geçme vakti bence. Bir dakika hemen oyuna bakayım bir.
Ne oldu anlamadım. Arkadan başka bir şeye bakıyordum. At kral. üç, iki, bir. Mal amına koyayım ya. Yaz iki D diyor. Çektik şu arkadaşımızı. Hop şöyle üç vurduk. Drop iki dedi. Yolladı iki. Tamam bir vurdu zaten at. Keşke vurmasaydım, sekizim gitti. iki yüz elli açtık. yediye yedi güzel. Kârdayız, yirmi sekiz yirmi beş oldu. At abim şöyle. Ha, üç üç vurayım. Ben de rahat ol. Şöyle attık altı aga. Şöyle yedi vurduk. Drop dedik. Hop şöyle beş vurduk. Drop dedik. Anam kim? Al dört aga. Şak. Aa! Sikerim ama he. Kral yani olmaz böyle. Biraz katlasak katlamaya da geçeceğiz amına koyayım. Tabii katlarsak. Kaç attı kanka görmedim. Anan ikiyim. Anan ikiyim. Kaç attı? Ee, dört yüz elli aga. Attık dört yüz ellisini. Sikeceğim şimdi kendimi ya. At. Böyle böyle alacak bütün deliği değil mi bunu? Yok yok C B. C B type. Şimdi seyret kanka kaç attığını görmedim. Açtım vurdum. Ee, iki yüz elli altmış güzel gayet. Hop sıfırı çaktık. LOL pol diyemeden. Tip atıyor. Helal. Tip atıyormuş kral. Yani aynen tip atıyor. <laughs> Verme dedik. üç, iki, bir, sıfır. Şöyle kilitledik arkadaşlar. Arkamı gazlayacak var mı? Reve gaz diyen birini gördüm şuradan. Yani inşallah doğru. Aynen. Wing gaz diyor. Hangi wing? Wing mi lan? Gaz dedi, şöyle çektik reisimizi. Go. dört yüz elli diyor. Siktir git amına koyayım, bu ne ya? Bas. Neyse adam bulunca başlatırız artık. Arkadaşımız bir D L gaz dedi. Açalım. Ya hedefim kırk yapmak, sonra beş D L bir de çekiliş patlatmak. Gayet güzel. Şöyle D D. Yazamıyorum. Bu ara yeni klavye aldım, inşallah ses güzel geliyordur. At kanka iki kanzi. Ne oldu V S diyor bakalım. Şöyle. <clears throat> Genellikle sıfır yorum. Aynen amına koyayım ya. Ben, ben kendimi biliyorum bak. Allah çarpsın önceden hayal ettim ya. Pardon yine aynı kişi geldi. At. Bak ben ne zaman çeksem böyle sıfır yorum. Bir D L açıyorum. iki go diyor. Sonra geliyor sıfır atıyor. Sonra comebackliyorum var ya. Yani bir şekilde comebackliyorum. Olursa. At kral. Böyle comeback moduna geçtik artık. Ananı kim? Lambayı açmasam winler.
Böyle bir ruhumuzu bir değişsek mi ya? Aynen kral. Tamam bak şöyle başladık. Zınk zınk zınk. At. Çok şükür yazalım gitmesin. Böyle şanssızmışız gibi gelsin ona. Bakalım at kral. Ama bir bir olmaz böyle o kadar. Hani bir bir. Can sıkar hocam. Olur. Güzel. Tamam. Eski D L'mize döndük video başındaki. Hatta şöyle bir ortamı değiştirelim. Aç beni dedik. Şimdi sıfır nasıl koyulur? Seyret. Sana. Beni. Hop vurduk dört üç. Sıcak. Al kanka beşi. Yani şu anlık bir gaz yok gibi. beş T L iki room duel dedi abimiz. Aleyküm selam kral. Duel açtık şöyle. Hop dört bir vurdu güzel. Rest dedik. Vurduk üç. dokuz beş. D D beş. Go beş dedi. üç vurduk güzel. D D on yapacağız. Of bu güzel. Of. Vay gayet güzel. yedi gayet güzel. yediye yedi. iki yüz elli beş iki yüz. E, tamam. Yani D L'mizi geri aldık. altı. Of. D D beş. Go beş dedi. Hop şöyle. Kaç veriyorum iki yüz elli dedi. Go beş iki room. Ananı kim yapma. Of. Gençler yani C V'lemem lazım buradan çünkü atarsam o. Koyar. Heh, tamam güzel. Yine başladığımız yere döndük kısaca bu çocukla. Hop dokuz tane bu sefer olmayacak o senin dediğin. Yine de biz dinleyelim değil mi abi? Geçemez o. Aynen kral. Tamam. Kaç T L'sini aldık? on aldık herhalde. beş vurdum. Gayet güzel. Yani şunu dersek hedef tamamlanıyor. Ama bizde o şans var mı? Tabii ki de yok. beş beş açtık iki room. Ananı sikeyim. Malım ben A Q. Tamam güzel. Atsın azıcık daha gelmişken bulmuşken oynatalım. Of var ya. üç x yok duel olduğu için bu arada. Neden yedi yüz elli? Ananı sikeyim. Neden yedi yüz elli vermedim diye şey yapmayın. Of güzel. Of, e, tamam sakin kral. <laughs> Bir vuruyorum hep bir vuruyor. Bir vuruyorum hep bir vuruyor. Aynen kanka fark ettim onu ben de. elli oldu gençler. Şunu bir dersek çıkalım bence. Ben yüksek vurdum ya. İnanırım yüksek vuracak. Eyvallah. Eyvallah. Go yedi yüz elli dedi. Açtık sekize. Ananın amı. yedi yüz elli kaç edi? üç yüz yetmiş beş çarpı üç. yedi yüz elli. on bir yirmi beş. Şuraya da on bir yirmi beş. on bir yirmi beş. Bak ananı ki. Sağ bir. X'de. Evet, çok bir şey değişmedi. Hop dokuz yedi ananı iki. yedi, yirmi iki, elli. Abi nasıl düştük geri ya? Yapma bunu gözünü seveyim ya. yedi yüz elli altı ananı sikeyim. Abi adam C B'de amına koyayım. Ya çıkacaktık beyler ya. Ananı sikeyim. Of of. Ya çok severim ben böyle aldığınız yemeği biliyor musunuz? Gaza gelirim çıkmam amına koyayım player var diye. Yok. Mükemmel ya, iki gitti bir de.
Oh, C D ver diyor adamım benim ya. Tamam güzel aga drop. Tamam geçemedi bu geçemedi. Go on dedi açtık. yirmi drop atsak yirmi kalıyor. sekiz. Of of ama. Ananı sikeyim yarrağı yedik. Of. Go on dedi. dokuz of. Go beş. Go beş dedi kanka. Ananın amı. Ananın amı. Ya geçme bunu da amına çok şükür. Neyse gençler yani. Adam çıktı zaten. Videoyu da bitirelim. Çok zorlamak istemiyorum. Az önce tekrar şey yiyorduk. Yani sonraki video yirmi kırk T L'den başlarım bu arada. Şöyle yirmi beş V tipimizi de atalım gençler. Hop, otokonektle çekti sanırım. Ee, neyse. Videoyu burada bitirelim. Ee, yani kırk T L oldu. Çok bir miktar değil. Yani bakın bunu ben de biliyorum ama videonun konsept, konsepti bu yani. İşte bu kadar. Bu videoda beş T L çekiliş var. Videoda çok uzun olmasın diye şey yapamıyorum maalesef. Ee, şartlar yoruma Grow I D World'de yazmak, kanala abone olmak, like atmak. Bu kadar. Sonraki videoda açıklarım. Bu arada videolar az geliyor çünkü okul başladı bildiğiniz gibi. Ben de okula gidiyorum. Mecbur. Eve dönüşüm saat altıyı buluyor dolmuşa döndüğüm için. Yani o kadar. Neyse, e, videoyu bitirelim. Görüşmek üzere. Bay bay.